4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, herkes saysın bakayım. 1, 2, 3, beyler hadi. Evet, hadi bakalım bir daha alalım. Haydi bakalım canlı bir şekilde. Evet, şimdi önce bir grup yapacak. Sonra karşı grup. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, çok güzel. Evet, şimdi parmak ucuyla tut bakalım. Evet. Evet, şöyle çek bakalım. Evet. Evet, salla ayakları. Salla, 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 salla. Evet. Sessiz sayın.
Sağ, sol, sağ, sol. Evet, hazır.
Evet, hep beraber. 4, 5, 6 olma. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kahvaltı yapmaları yani. Herkese herkes kahvaltısını yapacak. Evet, buyurun. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü sınıflar haftaya saat Yardımcı
Gençler
Akşehir Halk Oyunları'nın tarihi, geçmişi çok eskiye dayanır. Çok eskiden Akşehir'in düğünlerinde, toplantılarında, eğlencelerinde, Hıdrellez'de bu halk oyunları oynanır. Bu halk oyunları oynanırken tabii insanların geleneksel kıyafetleri de giyilirdi. Akşehir coğrafi olarak hem Akdeniz bölgesinde, hem Ege bölgesinde, hem de Orta Anadolu bölgesindedir. O yüzden de Akşehir'in halk oyunlarının bu üç bölgenin özelliklerini taşır. Bu yüzden de Akşehir oyunlarının çok büyük bir şeyi vardır. Biz de Akşehir Belediyesi olarak bu halk oyunlarıyla, yeni müziğiyle, yeni kıyafetleriyle ve yeni koreografisiyle gerçekten bu halk oyunlarıyla Akşehir'i tanıtmak istiyoruz. Akşehir Belediyesi olarak Halk Oyunları Federasyonu ile her yıl Akşehir'de Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyoruz. Bu yılda Akşehir'de Halk Oyunları Federasyonu'nun organize ettiği Halk Oyunları Türkiye Şampiyonası'nın Yıldızlar kategorisi Akşehir'de yapılacaktır. Akşehir Belediyesi ile beraber ortaklaşa yaptığımız bu çalışmada Minikler ve Yıldızlar Gençler kategorisinde olan Akşehir'imizin çocuklarıyla halk oyunları anlamında çalışma yapıyoruz. Amacımız burada ufak olan, küçük olan kardeşlerimizi ileriki nesillere halk oyunları aktarabilecek bir nesil yetiştirmek istiyoruz. İnşallah belediyemiz bu desteği verdiği sürece inşallah Akşehir'imizde iyi halk oyuncular yetiştireceğiz.